Pastane poğaçası yapıyoruz. Gerekli malzemelerimiz 500 gram unumuz var, 250 gram tereyağımız var oda ısısında, 1 adet yumurtamız var, akını sarısını ayırdık. 1 çay bardağı ılık suyumuz var. Soğuğa yakın ılık, sıcağa yakın ılık değil. 1 yemek kaşığı kuru mayamız var. 2 yemek kaşığı toz şekerimiz var. Şimdi tüm malzemelerimizi buluşturup hamurumuzu güzelce yoğuralım. Unumuzu yoğurma kabımıza alıyoruz arkadaşlar.
Gel yanıma istersen, gel ben yoğurtayım, gel.
Evet, eleyelim.
Gel hadi. Emine hocam bize selam yoğurtmuyor. Var bende hepsi burada. Sana zahmet. Emine hocam.
Kaşığı arkadaşlar neyimiz var? Kuru mayamız var. Onu alalım. Üzerine de hemen 1 yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz. Bakın 2 yemek kaşığını değil, 1 yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz. Ve ılık suyumuzu da üzerine ekleyip karıştırıyoruz. Evet, karıştıralım. Bu şekilde kuru mayamız açılana kadar bekliyoruz. Yemek kaşığı şekeri buraya ekledim. Diğerini de buraya ekliyorum arkadaşlar. Evet, un.
Yoğurma kabında.
Evet, kalan 1 yemek kaşığı şekerimizi, 1 tatlı kaşığı da tuzumuz var. Onu da ekliyoruz. Evet, dökelim. Şimdi mayalı suyumuzu ne yapıyoruz? Hamurumuza ekliyoruz. Evet, düşük devirde çalıştırıyoruz. Bu arada sıvı yağımı da ekliyorum. Ve yumurtamı da ekliyorum. Yumurtanın akını ekliyorum ama, tamam mı? Sarısını eklemiyorum. Birazcık yoğrulsun. Tereyağımı ekleyelim. Evet. Güzelce yoğruluyor şimdi hamurumuz. Hamuru toparlanana kadar iyice yoğuruyoruz. Diyelim. Hamurumuzu şöyle bir 20 dakika kadar dinlendireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım.
16 eşit bezeye böldük arkadaşlar. Hamurumuzu mayalanan, 20 dakika dinlenip mayalanan hamurumuzu 16 eşit bezeye böldük. Şimdi böyle içerisine peynir yerleştirip şekillendireceğiz. Klasik pastane poğaçasının iki şekli var arkadaşlar. Bir dudaklı dediğimiz pastane poğaçası şekli. Sarıyer Karaköy poğaçası da deniyor. Bir de böyle kapatıp klasik oval şekil verdiğimiz şekil. Evet, yuvarlak yassı da yapılıyor. Şimdi biz iki şekil yapacağız. Şimdi arkadaşlar dudaklı şekli yapmanın şöyle en basit yolunu gösteriyorum size. Şöyle 6 tanesini bu şekilde dudaklı yapalım. Şöyle. Evet, bakın şurası elimizin şu kısmıyla ortadan bastırıyoruz, tamam mı? Bastırdık, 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 bastırdık ve bastırdık. Şimdi peynirimizi aldık. Peynirimizi yerleştirelim. Evet. Peynirimizi yerleştirelim. Hadi bakalım. Şimdi bu şekilde bakın arkadaşlar aldım, kapattım ve şuradan bastırıyorum. Bakın şuradan iyice çukur olacak şekilde bastırdım. Tamam. Şu dudaklar bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi bunu böyle dizelim. Tekrardan ne yapıyorum? Kapatıyorum. Evet. Oradan yakın görünüyor mu? Şöyle bir yaklaştırın isterseniz. Evet, daha yakın alın. Heh. Şunları kapadım arkadaşlar.
Bunlar ne dudağı?
Dilber dudağı. <laughs> Evet. Şöyle arkadaşlar bakın tam ortadan yine elimin şurasını kullanaraktan bastırıyorum. Tamam. Gördünüz mü? Evet.
Sizeydi bu.
Evet. Bu klasik böyle dudak şeklimiz. Şöyle bu şekilde sıramızı oluşturalım.
Hemen tamam yazmış yalnız.
Şimdi bezelerimi alabilir miyim? Tekrardan. Evet. Şimdi bir de şöyle açıyoruz arkadaşlar. Klasik. Sen oynama, yerinde dur sadece. Ne yaptım? İç harcımdan birazcık alıyorum. Bu iç harcı ne kadar sevdiğinizle alakalı. Tamam mı arkadaş? Şöyle geldim. Bakın şöyle bunu kapattım. Ters çevirdim. Ve bu şekilde yerleştiriyorum.